Merhaba arkadaşlar, Geek Muhabbeti'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Ömercan Güldal var, Can Sungur var.
What?
Ben Yiğitcan Erdoğan. Can Türkdoğan'ın yokluğunda Geek Muhabbeti'ni kendi çapımıza çekmeye devam ediyoruz. Bugün konuşacağımız konu Suicide Squad 3. fragmanı düştü internete. Önce ben şuradan başlayayım. Direkt gireceğim. Çok mu fragman oldu abi? Yani Suicide Squad...
Suicide Squad için mi genel olarak hayatta mı demek istiyorsun?
Yok, <laughs> hayatta değil yani. Suicide Squad için 3 tane ana fragman, ben 3 tane ana fragman çıkartan sanki çok film hatırlamıyorum gibi.
Bir de birbirlerinden çok ayrı ayrı şeyler göstermediler aslında, değil mi?
Evet.
Yanlış hatırlıyor muyum yoksa?
Ya bence ihtiyacı var.
Hı hı.
Çünkü Suicide Squad ne? Dün yoktu. Anladın mı? Yani ve Suicide Squad'ın artık bir Harley Quinn ve Joker itici gücü tamam ama daha 10 tane de dalayarak tip var orada. O yüzden bunların niye burada olduğunu, ne yaptığını falan iyice adamın anlatması lazım.
Hı hı.
Zannımca bir de bu BVS karışıklığından sonra herif garantilemek için çıkarttı. Ben iki fragman falan hadi bir de internet özel yayını falan bir şeyler yapabilirler diye düşünüyorum. İyi de oluyor bence bu arada.
Hı hı.
Yani bize de klik oluyor fragmana.
<laughs> Şeyden Batman Superman'den sonra bir fragman daha yayınlamış olmaları ama şaşırtıcı değil aslında hakikaten.
Hı hı.
Bir de Civil War öncesi gibi düşünmek lazım aslında bunu. Yani Civil War öncesinde bir şey koyması gerekiyordu herifin. Bunu koydu. Yani
Hemen küçük oradan bir parça toplamak için. Peki şimdi çok fazla bilinmeyen karakter var değil mi? Onlardan başlayalım. Bir yan karakterler serimiz var filmde.
Hı.
Bu üç fragmanda, özellikle bu fragmanda gözünüze çarpan, aa oha bu ilginç olacak falan filan dediğiniz bu genel ekipten biri var mı şu ana kadar?
Abi ben bir şey söyleyeceğim. Bir tane dayı var. Onu hiç araştırmıyorum da. Bak bumerang atanı anladım. Croc var tamam. Bir tane dayı var. Apache gibi ama böyle mahalle Apache'si değil, proper Apache gibi. Halat atıyor galiba. Onun özel gücü halat atmak. Bunu Wikipedia'dan da bakmadım bu arada. Cahilliğimi mazur görün. Çok bayıyorum ben o adama. Niye var o?
Şey mi o acaba? Rick Flag miydi senin gördüğün?
Bilmiyorum ki.
Bu Suicide Squad'ın içerisindeki şey, asker. Yani devlet askeri. Bu şey diyen.
Yok, Rick Flag değil. Rick Flag okey. Rick Flag şey.
Okey.
Tamam işte the straight guy, tamam mı?
Ha.
Bir tane de bir herif var. Hapisten falan çıkarıyorlar. Tek gördüğümüz halat atıyor. Üstünde de halatlar bağlı böyle, tamam mı? Yani herifin gücü gerçekten halat atmaksa listelik bir karakter olmuş o yani.
Abi DC'nin ama bazı öyle kötüleri var biliyorsun yani. Mesela tek gücü yani
Var var ha.
Tencere atmak olan falan.
evet.
Evet aynen.
Turtle var mesela, Flash'ın da bir bölümde karşımıza çıkmıştı kendisi.
Hmm.
Dünyanın en hızlı adamına karşı dünyanın en yavaş adamı olarak ben
He.
Ha.
mücadele edebilirim diye. Küçük küçük öyle çizgi roman şakaları. Senin gözüne o kötü olarak çarpmış peki. İyi olarak çarpan bir tane var mı dikkatini çeken?
Ateş Adamı çok pompalamışlar burada.
Hı hı.
Ona ihtiyaç da var çünkü özel efektli kahraman iyidir. Yani geri kalanı full makyaj, bir efekt bunda var. İşte sahneyi falan dolduruyor herif. Bence bu arada iyi bir kombinasyon o. Yani New 52 sonrası Suicide Squad'ını ben bayağı okumuştum. Herifin Hispanikliğini böyle bir çıt geriye çekmişler filmde galiba.
Hı hı.
Çizgi romanda daha da böyle Hispanik olduğu falan vurgulanıyordu. Yani o kültürüne daha fazla şey vardı.
Suratında falan şey var işte, o Ölüler Günü'ne ait makyajı falan var sürekli.
Hmm.
Ben iyi bir tarz, iyi bir karakter. Yani o gözü dolduracak gibi duruyor.
Ki bu fragmanda yani önceki fragmanlara kıyasla en ön plana çıkan karakter de oydu büyük ihtimalle. Will Smith'le olan sahneleri, barda işte bunun üzerinden
Hmm.
Hmm.
espri dönmesi falan filan. Biraz evet ama ben de Hispanikliğini aldım görsel olarak. Yani o Day of the Dead makyajı falan filan bir çıtır
Ya iki tane böyle bir esse işte bilmem ne falan böyle <laughs> racial yani şeyde Ant-Man'de bir tane bir eleman vardı ya mesela.
Evet.
O böyle tam diyorsun okey yani süper herif yani memleketin yani köyüne kadar gidiyorsun herifin. Bu böyle o kadar baskın değil yani o açıdan diyorum.
Hmm. Senin Ömercan?
Abi ben bir kere Harley Quinn'e çok odaklanmış durumdayım. Çünkü o bana her zaman çok ilginç gelmiştir. Bu yok o yüzden değil abi. Yani hikayesinden dolayı işte Joker'in psikiyatristi bilmem
Hmm.
Hı hı.
ne sonradan Joker'e hayran oluyor ve ona benzer bir tipe dönüşüyor filan. Çok da okumuş da değilim ben Harley Quinn'i. Böyle Injustice oyununda falan filan hani en çok görmüşlüğüm var. En çok oralarda <laughs> falan gördüm. Ya da animasyon bir iki izlediğim şeyde falan gördüm ama hep Joker'in yanında gördüm. Onu nasıl yapacaklarını ben baştan beri çok merak ediyorum açıkçası. Şu ana kadar gösterdikleri kadarı da açıkçası bana çok hoş gelmedi. Yani şeyden dolayı hoş gelmedi. Kime benzeteceğimi tam bulamıyorum kafamda ama birilerine bir şeylere benzettiğim çok klişe bir işte çılgın kadın
Hı hı.
Hmm.
ama hani kadınlığı çok ön planda ve fakat tek esprisi de bu tek bundan ibaret mi olacak diye bir korkum çekincem var.
Ben katılıyorum sana orada.
Hmm.
Çünkü ben Harley Quinn yani Harley Quinn çizgi romanları falan okudum bir dönem yine 52 öncesinde de sonrasında da. Yani Harley Quinn'in çizgi romanlarda altını çok doldurdular sonradan.
Hmm.
Yani yaptığı hareketlerle, duruşlarıyla, diğer süper kadın kahramanlarla konuşmalarıyla falan hatta böyle nasıl diyeyim bir çıt feminizm vurgulamadan ama feminist bir kadın olarak falan iyi bir sembole dönüşmüştü bir çıt ama yani. Bir yandan da komik tarafı da var yani Deadpool'la Batwoman arası yani daha ciddi bir karakter arası bir yerlerdeydi. Yeri geliyor ciddileşiyor, yeri geliyor seksileşiyor.
İşte şimdi böyle sanki
Burada tek boyutlu olmuş. Tek boyutlu olmuş.
sadece kıçını sallayacak. İşte o bir tane başka fragmanda şey yapıyordu ya.
Evet.
Vitrine mitrine bakarken ay ne
Hmm.
Hmm.
güzelmiş bu bir şeyler falan diyordu. Hani hep böyle böyle esprilere konu olacaksa bilmiyorum. Ama
Ya bence Margot Robbie böyle esprilere konu olacaksa sıkıntı yok. Yani tamam mı? Her türlü ben izlerim ama Harley Quinn artık biz yıllardır sanki biraz daha derinliği olan hani yeri gelince böyle bir anda ciddileşip Joker'de de vardır o.
hmm,
Bazen böyle ciddileşir ve bir şeyde iyi bir çıkarım yapar. Deli filozof halleri falan oluyor böyle yani. O yok.
aynen işte. Aynen.
Ama Margot Robbie var.
Yani yok gibi gözüküyor şimdi.
Bu da <laughs> fena değil yani bence.
Ya ama o dediğin Harley Quinn karakter tipi New 52'dan beri yok bence bu arada. Yani özellikle Arkham oyunlarıyla beraber popülaritesi arttıktan, çünkü Arkham oyunları Harley Quinn'i başka bir yere çekti ya.
Hmm. Evet.
Yani Arkham Asylum'da bir anda o işte seksi hemşire kıyafetini sokunca Rocksteady bir anda okey oha falan filan da bir millet coştu.
Abi sokması iyi oldu bence. Bak Harley Quinn bilinmesi gerekiyordu ama yani sığlaşması endişesi bende de var gerçekten.
Evet, popülaritesi evet parladı. Yani şimdi şöyle New 52'deki serisinde bir noktada falan bayağı Poison Ivy ile beraber havluları üzerlerindeyken birbirlerinin üstünde yuvarlanıyorlardı falan yani.
O önceden de var. Şey döneminde Bruce Timm'in çizdiği The Animated Series var ya Kanal D'de falan izlemiştir herkes.
Hmm.
O dönem o Bruce Timm'in kalemiyle devam eden seride işte Harley ile Ivy'nin böyle artık kesinlikle adı konulmadan ve ekran dışında yaşadıkları lezbiyen ilişki çok bariz var. Yani çok bariz var derken dil ucuyla söylenen bir iki kelime, innuendolar falan onu belli ediyorsun.
Ama bunu ele almak...
Bruce Timm çizimiyle devam eden Animated Series'in çizgi roman serisi de o da var. İyi ki de var bu arada. <laughs> Onu söylemem lazım.
Ama bence işte onu daha sığ ele almaya başladılar o tarafta da.
Hmm.
Yani biraz daha 13 yaş ki şimdi benim filmle ilgili en büyük kaygılarımdan bir tanesi o, siteye de yazdım daha önce ama yani Margot Robbie işin mizah kısmını, yani şimdi filmin başrolü Harley Quinn ya, Margot Robbie ya, yani bu çok net bir şekilde.
E tabi.
Margot Robbie işin mizah kısmını bence kaldıracak kalibrede bir oyuncu değil gibi alarm veriyor bana 3 fragmanda. Onu kaldıramayınca geriye bir tek cinsel obje olarak şeyi kalıyor. O da bir noktadan sonra tek başına izleyen olarak böyle falan diye bayar yani. Bir filmde baymazsa ikinciyi gözüktüğü filmde bayar yani.
Orada bir de Cara Delevingne var. Hiç göstermiyorlar. Asıl mega şey orada bu arada.
Cara Delevingne'in üzerinden bence Cara Delevingne'i yanlış kullanacaklar bu arada. Senin dediğin şekilde Cara Delevingne daha iyi kullanılır gibi geliyor bana ama Cara Delevingne'i daha çok siyah gotik makyajda böyle büyücü büyücü şeklinde görecekler ki o Enchantress karakterini zaten yani villain olacağı gibi gözüküyor yani şu an fragmanlardan, afişlerden.
Hmm. Onun tarzıyla ortaya çıkan yaratıklar, büyülerin tarzı çok benziyor. Bir de şey.
Bir de bu kadar çok karaktere tek bir villain olacaksa onun böyle yaratık falan çıkartan mı kartan
Hmm.
Hı hı.
bir tip olması beklenir sanki gibi ister istemez.
Bir de filmdeki zaten bu işte kalabalık esprilerin döndüğü, hep beraber Suicide Squad'ın toplandığı karelerin hiçbirinde Enchantress yok. Yani
Aynen.
Hmm.
hep ayrı ayrı zaten.
Fragmanda da saklıyorlar ki yani
Evet.
Değil mi ya? Ben hatırlamıyorum fragmanda Enchantress'ı.
Bir karede gözüküyor.
böyle gözüküyor aralarda.
Gördük. Ha, ucundan gördük değil mi?
Nefes çekiyor bunda böyle şey.
Okey.
Ama şöyle bir şey var bak. Margot Robbie okey çok güzel kadın. Harley Quinn'i de vermişsin sen buna. Tabii ki koy fragmanlara iş yapıyorsun.
Bugün ne öğrendik abi? Margot Robbie muhteşem güzel bir kadın.
Evet.
<laughs> Can Sungur bize bunu katmış oldu.
Öyle. Ama Cara Delevingne'i de koy abi oraya. Yani mesela o da süper model yani anladın mı?
Tamam.
Hani şey de çok ilginç. Hani kadın kadını satmaya çalışıyorsa da Cara Delevingne var abi. O da bu arada Margot Robbie'den daha büyük piyasası olan bir hatun aslında. Tumblr falan Cara Delevingne diye yıkılıyor. Böyle titreyenler falan var oralarda. Şey nerede? Will Smith'le şey Hispanik ateşli çocuk geyik yapıyorlar.
Ya evet, ben mesela açıkçası Will Smith'ten de biraz çekinceliyim ya. Ben Will Smith'le hiçbir zaman yıldızım barışmadı açıkçası.
Yok be abi. Öyle mi?
Evet yani bir iki tane çok iyi performansın olduğunu düşündüğüm filmi var.
Hı hı.
Çok gereksiz filmleri de var. Ama bu hani adamın tabii ki suçu olmak zorunda değil sonuçta yani ayağına gelen projeler bellidir falan ama ben bunda neydi onun karakteri adı? Death neydi?
Deadshot.
Deadshot. <laughs> Diğerlerinden bana daha ilginç gelmiyor. Ama sırf Will Smith olduğu için onu daha çok göreceğiz falan gibi geliyor hani açıkçası.
Hmm.
Fragmanlardan gördüğümüz kadarıyla bu arada, yani fragmanlarda ötesini bilmiyoruz tabii ama orijin hikayesi anlatılacak iki karakter Harley Quinn ve Deadshot gibi gözüküyor. Deadshot'ın da işte çocuğunu gezdirirken falan şeyini
Hmm.
He.
göstermişlerdi.
Asıl başrol biraz Deadshot sanki.
Yani afişte en üstüne yazdık, en üzeri yazdıkları, en üstte yazdıkları isim Will Smith.
Ya işte
Yani ama o Will Smith'in kaşesinden dolayı
ama kaşesinden dolayı rolü de çok tutulmuş olabilir işte ister
evet.
Hmm.
istemez yani.
New 52'da mesela çizgi roman akışında Deadshot hani Tamam işte Batman villain'ıyım, ben de kötü adamım ama işte biz de paralı askerlikten geldik.
Hı.
Onurumuzu da satmadık falan triplerine girip bir noktadan sonra o ekibin böyle ana lideri falan gibi bir şey oluyor. Lafı dinlenen merkez adamı oluyor. Yani burada da Will Smith'i o pozisyona koymuşlar. Çünkü biliyorsunuz zenciler Amerika'da artık sadece lider pozisyonuna konuluyorlar.
Ki ha bir de çünkü şey yapacakları biraz sanki belli gibi. Kurban kötü adam yapacakları belli gibi sanki Will Smith'i, bilmiyorum.
Çocuğunu falan gösterdiler çünkü iki önceki fragmanda böyle bir o da bir baba falan.
Hem o yüzden hem de oyuncu yüzünden de bana öyle gibi geliyor.
Ha evet.
Ha. Böyle yani sanki orada bir şey Arnold Schwarzenegger'lik çekmiş gibi geliyor bana, anladın mı?
Evet.
Bana
Will Smith çok sinirli, nükleer bomba bıraktı arkaya bu arada.
<laughs> evet hakikaten.
Ses girdi mi kayıtlara bilmiyoruz da.
Yok, girmemesi mümkün değil yani.
Girmiştir girmiştir. Sen deli misin?
Üzerimize Armageddon yağdı.
Şu an Yiğitcan Erdoğan, Can Sungur, Ömercan Güldal ve bilmem ne prodüksiyon inşaat şirketi birlikte çekiyoruz.
<laughs> Evet.
Onların da belki yorumu vardır. Onlar belki Will Smith'i de bayağı beğeniyorlar.
Evet.
<laughs> Oradan tepki gösterirler.
Tepki göstermek için. Yeter lan diye. Peki şimdi bir şey diyeceğim. Suicide Squad'ın çizgi romanlardaki alamet farikalarından bir tanesi çok ölüm olması. Yani ana kadrodan çok fazla karakterin ölüyor olması.
Hmm.
Batman'i alayım abi. Bu kime diyorsunuz?
Halatçı dayı abi, bak daha adını bilmiyoruz. Ve herif zaten yani Hispanik'i şimdi öldürmezler çünkü Hispanik izlesin istiyor. Margot zaten fix. Will Smith zaten Will Smith, tamam mı? Will Smith belki sonunda ölebilir çünkü pahalı bir herif, anladın mı? Pahalı adam hızlı ölüyor ya.
Hmm.
Ama o halatçı dayı yok abi, yani halatçı dayı.
Ben Will Smith'im bu arada. Benim en büyük bahis şeyim, yatırdığım Will Smith karakter.
Ölecek diyorsun.
Joker falan öldürür ama onu böyle öldürürse. Epik bir şeyle ölür yani.
Evet çünkü şu
Son ölür böyle hani aa, havada ölür
He.
noktadayım. Will Smith bence devam filmleri konusunda çok niyetli, ısrarlı, istekli olan bir adam değil.
yani.
Böyle uzun franchise'ları kapatmıyor kendisini.
Evet.
Men in Black haricinde yani onun devam filmi yok. Independence Day 2 çektiler, herif gelmedi. Şey çektiler, gelmedi.
Abi bir şey diyeceğim. Robert Downey Jr. da Iron Man'i ha bıraktı ha bırakacaktı ilk filmden beri. Artık Civil War'da 6. mı 5. mi?
Ha tabii öyle bir etki, tabii öyle bir etki.
Para konuşur yani bu arada.
Abi en son Civil War için adamın evini taşımışlar Atlanta'ya.
Ha yani.
Yani tabii ki yani öyle bir şey olursa Time Warner da basar parayı ama onlar Will Smith bence daha ziyade dur şu bakalım şu gençler süper kahraman dünyalarında ne yapıyor diye bakmaya gelmiş gibi hissediyorum ben, anladın mı? Kalmaya
Bir de
Evet ha.
değil yani.
abi ne olursa olsun mesela Robert Downey Jr. hakikaten Iron Man tekrar çıkmadan önce biraz gözden düşmüş. Kim olduğunu çoğumuzun hatırlamadığı bilmediği bir tipti.
Olur mu lan? Sherlock diye bir şeyle gelmişti de biz ağlamıştık.
Sherlock sonra.
Sherlock evet sonra.
Öyle mi?
Sherlock Iron Man'dan sonra. Onun geri dönüşü Iron Man yani.
Ama Will Smith şimdiden Will Smith zaten adı falan sinema dünyasında da olan bir tip yani.
Tabii. Ama öyle düşünme abi şimdi Benedict Cumberbatch de Benedict Cumberbatch. Herif Doctor Strange gibi kimsenin bilmediği, hani şu anda artık herkes biliyor da 3 ay önce sorsam bilmiyordu. Öyle rollere bilmiyorum, bence çok gelecek var diye görüyorlar. Bunlara da menajerleri şey diyor. Aman abi süper kahraman işine bir yerden gir.
Tabii canım.
Will Smith de oğlunu sokmak için girmiş olabilir bu arada.
<laughs>
Ki bu arada yani dünyanın en acıklı dedikodusuydu bir ara, hatırlar mısınız? Jaden Smith'in gerçekten Spider-Man'i oynayacağı söyleniyordu Miles Morales olarak.
Ben duymamıştım.
Evet.
Duymamış olayım.
Allah korusun. Justin Bieber Robin olacak falan diyorlardı abi.
Ne oluyor abi? Hangi karanlık çağdan geldiniz? Bu nasıl bir paralel bir evren? İstemiyorum ben bu dünyayı.
<laughs> Korkunç.
<laughs> Ne oluyor ya?
İşte X-Men Apocalypse oralar.
Şeyde ne onun adı? Kıvanç Tatlıtuğ da Vikings'de oynayacakmış değil mi? Bir de öyle bir şey vardı.
Ha bir de öyle bir şey vardı.
Peki şimdi filmde bir Joker gördük, bir de Batman gördük ama Batman'i biraz daha filinta, <laughs> biraz daha Ben Affleck'in Hacı Şakir sabun kalıbı şeklinde haliyle değil de biraz daha insan formunda gördük. Bu Joker'li kısımların özellikle Harley Quinn'in flashback'inde origin hikayesinde anlatılacağı ve Batman vs Superman öncesinde geçeceğine dair benim bir teorim var. Sizin izlenimleriniz nedir? Bir de Joker nasıl olacak onu da kısaca değinelim.
Ya eğer zaten flashback kafasına girip böyle başka zaman dilimleri anlatacaklarsa Batman Superman filminden öncesine gitmeleri kolay. Ve onu yaparlar da neden yapmasınlar? Zaten bu yeni oluşturdukları Extended Universe'de hani Batman yaşlı girmiş oldu.
Evet.
Zamanında bir sürü villain'ıyla baş etmiş.
Bir Jason Todd meselesi var yaşanmış.
Aynen olmuş oldu. O yüzden geçmişte neler olduğunu göstermek için aslında bu bir fırsat yani. Onu değerlendirebilirler hakikaten. Ki öyle ona benzer şeyler olacağını da duyuyoruz zaten.
Ya şey çıkmasın. Ben ondan hala ümitliyim. Yani işte eski Joker, şimdi Jason Todd falan buralarındaki yara izi o zırhla tutuyor falan filan. Şimdi Batman de işin içine girdi. Eskaza bu filmin içinde öyle bir twist çıkarsa yani Batman Superman'in rezilliğini bile unutturabilir. Alkışlayarak çıkabilirim ben gerçekten.
Dediğini netleştireyim bu arada. Jason Todd'un yani Batman vs Superman Dawn of Justice'te Batcave'de bir tane Jason Todd zırhı, yani Robin zırhı görmüştük. Ölmüş, üzerine Joker isimleri falan yazılmış.
Spoiler!
Ama işte şimdiki Jared Leto'nun Joker'inin Jason Todd olduğuna dair bir internet teorisi var. İşte şuralardaki izler zırhın şeylerini tutuyor falan filan gibi. Hakikaten o çok büyük bir twist olur gerçekten.
Vallahi helal olsun derim o zaman gerçekten.
Ama o zaman ha. O zaman geçmişin Joker'i değil de günümüzün aslında Joker'i ama olsa daha iyi olmaz mı sanki?
Tabii o zaman bu flashback olmaması lazım.
He. İşte.
Tabii mantıken. Ya da yani çok yani flashback ama asıl Jason Todd meselesi daha da flashback olarak yaşanmış. Çünkü ona da aslında yerleri var. Çünkü Batman 50 yaşında yani.
Hı.
Dolayısıyla bayağı geçmişe kadar 30 yıl var şu an Batman'in mitosuna dokunmadıkları. Herhangi bir noktada dokunabilirler yani.
Bir tane gif döndü. Fragmanı böyle birkaç tanesini sıralama yerleştirmişler. İşte Joker Harley Quinn'i kaçırıyor. Arabayla gidiyorlar. Batman müdahale ediyor. Joker kızı itiyor. Kızın saçları dağılıyor. Kız yaratık oluyor işte, anladın mı? Mevcut haline dönüyor.
Aha.
Uçurumdan aşağı uçuyor. Batman onu kurtarıyor. Geri getiriyor arabaya. O arada Joker kaçıyor. Joker underground'a gidiyor. Kayboluyor. Bir daha ortaya uzun yıllar çıkmıyor da sonra da bu takım elbiseli yüzünde yarısı yanmış hali çıkıyor falan gibi bir timeline'a oturtmuş birileri bir gif olarak.
Hı.
Herhalde öyle bir durum olacak. Yani işte Batman'in ilk ol belki Deadshot'ı hapse attığını da görürüz bu arada.
Evet olabilir çünkü bir yandan da şimdi Blackgate'den toplayacaklar bunları büyük ihtimalle.
Hı.
Tabii.
Blackgate'de zaten yani Gotham'ın
Ben hatta internette şöyle bir şey okudum. Bütün bu tiplerin Batman'le bir geçmişi olacak. Böyle bir ortak noktaları olacak gibi bir şey okudum açıkçası.
büyük ihtimalle olur ama ben hepsinin tutuklanmasını gösterdiklerini zannetmiyorum ama tematik olarak çok doğru bir hareket olur.
Ha, evet o yani.
Hepsinin Batman tarafından tutuklanmış olması. Bir de tabii yani Amanda Waller'ı da ilginç bir pozisyona sokar o noktada. Yani Batman'le karşı karşıya gelebileceği, onun da ileriki filmlerde yeri yapılıyor olabilir yani.
Bir iki animasyonda atışıyorlar onlar.
Batman'in gidip. Tabii.
Amanda Waller'da ben Bu Wayne ailesi nasıl falan diye sorup böyle hops falan diye hemen taşlarını koyuyor masaya. Amanda Waller iyi bir karakter. Ben DC evreninde yani Suicide Squad'da da yan rollerde de gördüm mü böyle bir ağırlığı olan bir karakter. Onu bozmazlar inşallah yani.
Yani abi Arrow'dakinden daha fazla bozamazlar zaten. Yani o kadar kötü bir örnek var ki önlerinde. En azından
Bu Arrow dediğiniz ne? Ben bunu bilmiyorum. <laughs>
Abi Geekyapar diye bir kanal var.
Evet.
Orada hani her hafta ağzına sıçılıyor diye öyle bir dizi var bahsi geçen.
Ha.
<laughs>
Ha, tamam.
Şimdi fragmanın başında bir böyle bir kodaman toplantısı var Amanda Waller'ın da iştirak ettiği. O noktada biri yarın öbür gün Superman kötü olursa diye belli ki DC evreninin mühür cümlesi, herkese girişte tutulan broşürde yazılan cümleyi söylüyor.
Abi bu muhabbet nereden çıktı ya? 75. yılı bu Superman'in ve en sonunda artık insanların aklına şey geldi mi? Ya Superman kötü olursa. Yani alternatif evrenlerde falan çok işlenmiş bitmiş bir konu. Bunu bu kadar... Yani sen bir düzgün Superman filmi yap, bir Superman'i biz bir sevek de anladın
Heh, tam onu diyecektim.
Niye Superman Returns izlemedin mi sen?
mı? Abi düzgün bir Superman filmi bir görelim de. Ya bak internette fix şu yorum var ya. Superman ne abi? Superman overrated abi. Sevmiyorum abi falan. Ya bir Superman daha kimse bilmiyor ha. Yani Wolverine'in dörtte biri kadar şu adamı işleyip bir tanıtsalar millet de bir sevecek.
Sen ama Man of the Steel'ı çok beğenmemiş biri olarak bunları söylüyorsun sanırım.
Yo sevdim ben Man of Steel'ı sevdim.
Sevmiş miydin sen?
Ama Man of Steel'daki de karakterizasyonda problem var.
Ama alternatif bir Superman karakteri gibi sevmiştim.
Evet.
Yani bir ya şu Superman'in hakikatini yap, bir umut, güzel beyaz bir adam görelim orada. Aa diyelim Allah gibi geldi.
Ben orada değilim ya. Ben açıkçası tamam çok geçmişte kaldı Christopher Reeves'lar falan ama bence sıkıntı yok ya. Bence Superman'i ben hani Man of Steel'daki Superman interpretasyonunu güzel bir başlama noktası bile olarak gördüm açıkçası yani.
Ben
İyi bir başlangıçtı ama sonrası sıçtı bence, olmadı yani. En son BVS'de böyle abi köylü rüyası bunlar deyip siktirdi gitti ya.
Yani hayır, direkt oradan oraya geçmesi hoş değil evet. Adamın biraz bir kariyerini işte umut temsil eden inanılmaz kahraman olarak yapmış olmasını görmek olabilirdi.
Evet. Bir de abi bak ne asap bozucu biliyor musun? Geliyor orada aile var. Seldeler böyle. Superman geliyor bunları kurtaracak ya. Surat beş karış ya. Ben olsam orada kazazede olsam derim ki abi sen kurtarma derim ya. Bu kadar keyif almadığın bir işi yapma. Git baristalık yap, bir şey yap. Sen bu işten keyif almıyorsun.
Kesin öyle dersin hayatını kurtarmak üzere.
Hayır.
Ama suratı biraz asık diye adama yani eminim ki.
Ama canım sıkılır abi ya. Superman biz böyle bilmedik ki. Neyse
Böyle kurtaracaksan hiç kurtarma.
özetle yani şey, ben şeye bozuluyorum. Superman saldırırsa falan. Ya Superman bildiğimiz Superman olsa ikinci gününde gider zaten der ki sayın başkanım merak etmeyin ben sizin ananızı sıkmayacağım. Ben gariban kurtarıyorum. Eyvallah kardeşim biz de sana bir SSK 657'den bir şey bağlayalım. Tak gönderirler.
ki
Kaptan Amerika gibi namuslu bir herif bu yani.
yok yok, evet öyle ama ya süper, ama zaten Superman'in yani DC sinema evreni içerisindeki karakterizasyonda çok ciddi problemler var. Bence onların problemleri de babadan başlıyor zaten. Yani babanın karakterizasyonundan çok başlıyor ama onun haricinde Kevin Costner'ın evet yani Dur deyip böyle şey yapması.
He. Kevin Costner'ı kastediyorsun değil mi? He. Evet anladım. Herif çocuğu travmaya soktu o gün zaten
Evet.
<laughs> Evet.
yeteri kadar.
Asıl ama bu fragmandaki ilgilendiren mesele şimdi bu o konuşma o zaman Dawn of Justice'ın öncesinde geçiyor olması lazım. Yani spoiler vereceğiz Dawn of Justice için ama.
Öncesinde mi sonrasında?
Öldü adam.
Ha. Doğru, öncesinde geçiyormuş.
O yani o toplantı spesifik olarak filmin kendisi ne zaman, çünkü filmin kendisi sanırım ağırlıklı olarak Dawn of Justice sonrasında geçecek.
Evet. Ya da acaba bu Superman filmin sonunda işte topraklar havaya kalktı ya.
Hmm.
Acaba Superman'in ölümden geri geliyor veya gelmek üzere olduğu bu filmde açığa çıkmış mı olacak?
Ama o zaman cevap olurdu abi ya. Bak bak, o sorunun aslında şöyle iki tane cevap var. Sizin fragman da çevrilirken yazılmış oraya. Yarın bir gün Superman saldırırsa kim durduracak? E Batman.
<laughs> Değil mi? İzlemediniz mi o filmi?
Batman de dün başlamadı ki kariyerine.
<laughs> Doğru.
Olmadı. Senin dediğin gibi sonrası da geçiyorsa da Wonder Woman.
<laughs> Peki. Bu kadar basit diyorsun.
Var var birileri yani hani ne bileyim.
Hızlı değil ama Wonder Woman.
Hayır bir de bir şey diyeceğim. O sorunun gerçekten Dawn of Justice öncesinde sorulması gerekiyor. Belki Suicide Squad'ın kuruluşu öncesinde filmin
Öncesinde olup
Hmm.
asıl şeyi sonrası.
öykü.
O da ama bu arada peki doğru bir hamle mi yani o?
Yok, Suicide Squad genel olarak bence öncesine geçecek BVS'nin.
Ama o zaman işte biraz hayal kırıklığına uğrayacağız ya. Çünkü ya Allah Allah.
Yo, Margot Robbie var.
Sonuçta hayır. İlla kronolojik ilerlemek zorunda değil çıkan filmler ama yeni bir işte böyle ortak evren falan filan koyarken bir öykü koyup sonra onun öncesini falan hemen anlatmaya başlamak bence hata. İşte az önce sordun sen, ben onu istemem.
Hı.
Onun yerine bu olaylar dünyayı nasıl etkilemiş onu da bir yandan görmeye devam edelim kafasında tercih ederim.
Ya evet. Kesinlikle katılıyorum. Dawn of Justice'in çünkü çok büyük olayları oldu sonuçta orada. Yani Justice League kurulmak üzere orada. İşte Wonder Woman ortaya çıktı. Doomsday oldu. Superman öldü falan. Onun etkilerinin incelenmesi gerekiyordu bence de orada yani.
<laughs> Belki daha bu filmin sonunda şöyle diyecek Amanda Waller ve bir grup bürokrat. Ya biz ne düşünüyorduk ya, tamam Justice League kuralım ha, bu ne ya?
Evet. Evet arkadaşlar, Suicide Squad 3. fragmanı ile ilgili görüşlerimiz buydu. Filmle ilgili beklentilerimiz bu yönde. Biraz böyle limoni tatlıyız ama heyecanımız da var. Sizin yorumlarınızda, sizin görüşlerinizde yorum section'ı sizi bekliyor aşağıda. Onun haricinde videoyu beğendiyseniz like butonuna, eşinize dostunuza göstermek istiyorsanız share butonuna, Geek Yapar'ın içerikleri çok iyiymiş lan hemen haberdar olayım diyorsanız da abone ol butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs> Can, sence fragman nasıl olmuş?